Gıda gıdi gıda gıda go abim evin. <laughs> Evet arkadaşlar ben e, Guguk Kuşlarından Zeynep Kartaner.
Wow.
Kombinimden şu an biraz utanıyorum ama olabilir. Kameramanımız en son gelecek olan sürpriz insan.
Tamam.
Şuradaki mal olan.
Mal değil bir kere. Çok estetik Pinterest girl'ümüz.
Çok pembe ve tatlı olan. Ya tamam sus.
Ama geri zekalı pozlar veren.
<laughs> Aynen. Sonra önce...
Bağırma. Merhaba arkadaşlar. Bugün denize gidiyoruz şöyle. Beni de çeksen o zaman.
O zaman gizli kişiyi açıklıyorum.
Unicornlu şortum. Unicorn.
Unicorn'lu aynen.
Unicornlu bir kere.
<laughs> Çaydanlıklı.
Bu şekilde.
Kendisi de benim e, gizli manitam olur.
Biz de gizli ilişki yaşıyoruz.
Evet, gizli ilişkideyiz.
Onlar açık, biz gizli.
Şu ortadaki benim gerçek manitam. Sol taraftaki canım sıkıldığındaki manitam.
Ama ya gavatın teki.
Sağdaki de hiçbir şeyim.
Sağdaki geri zekanın teki olduğu için kimse onu sevmiyor. Evet.
Evet, bu anasının ama gibi sıcakta.
Biraz etraf gidecek.
Birbirimizi kremleyelim sürekli.
Tamam, evet. O kremleri çok verme insanlara, tamam mı?
Kimlere?
Bazı krem. Sadece bir, bir tane kremimiz bir, bu var diyelim. Öbürlerini hep biz sürelim.
Olur.
Evet. Bunları kamerada sil, tamam mı? <laughs>
Diyeceğim.
Later.
Tam bir saat durmuşuz bu arada.
Oo, bayağı durmuşuz lan.
Arka kameramı.
Oha.
Tamam. Evet. Deniz.
Grubumuzun amelesi ve geri zekalısı olan, çok beğendim bu arada.
Denizi beğendiniz mi?
Deniz'e on üzerinden kaç veriyorsun?
sekiz.
Efsaların denizine kaç veriyorsunuz? Onu da söyleyin aynı zamanda.
Esen Deniz'de gerçekten ben iki bile verebilirim. Çok kötüydü. Ben o denizi hiç beğenmedim ya.
Aa, ben o kadar kötü. Ben Efsaların Denizi'ne on üzerinden beş, buraya da on üzerinden yedi, altı buçuk yedi veriyorum.
Evet, grubun gerizekalısı e, Efsane kervanı da markete yolladık.
Kervan ve Efsar şuradan gittiler.
Kurtulduk.
O zaman çek bakalım.
Parayı da onlar ödüyor.
Deve güreşi. Neydi lan onun adı? Deve güreşinin kazananı ben ve Efsa
Deve güreşi.
Evet, gel.
olduk.
Hayır ama benle de kazandım.
Ecrin
He, tamam.
Onu niye
Tamam.
Karakoyun.
unutuyorsun?
İki tur, iki turun iki kazananı da ben oldum. Birinde üst çıkıcıydım, birinde alt tutucuydum.
Ben de birinde alt tutucuyum, sonra Efsa öne doğru atıldı ve boynum kırıldı.
<laughs> Şey.
Bir de şöyle çizdim.
Geçen sene de aynısı oldu bu.
Ben de çok iyi tuttum ama aptal Kervan. Yani ilk başta ben de Karakoyun'un tutucusuydum. Onu da kazandık.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim sponsorluğumuz. <laughs>
Bu ikinci sponsorumuz da bu.
Evet, bu da daha pahalı. Bu da
Üçüncü sponsorumuz da bu.
Matching. yüz lira tuttu üçü.
Dördüncü sponsorluğumuz Haluk Levent. Haluk ismini de çok severim,
<laughs>
Haluk Levent mi?
bilenler bilir. Bu kadar.
Haluk Levent'in mi bu?
Ahbap ya. Ahbap işte.
Ha,
Ahbap.
Ne dedik?
bilmiyorum, benim haberim yok.
Ha, ikinci şeyimde de maçımda da Kervan'ı taşıdım ama Kervan'ı taşımak çok kolay ve o kadar güzel taşıdım ki ama salak Kervan kendisi düştü.
Kervan şöyle yaptılar ve düştü yani.
<laughs> Gerçekten öyle.
Neyse biraz da deniz çek.
Ben hakemdim.
İşte buralar dutluktu, biz Adana'ydık.
Dicle. Neydi o ses ya? Dicle. Bilmiyorum. Geliyorlar.
Sana hep bahsettiğim yerler buralar Safya.
Heh.
Neyse kızın adı ya Safya değil Safya.
Evet. Bir de başka insanları çekiyormuşum. Yok yok onlar. Pembe.
Geliyor zaten, şu pembeliği nerede görsen anlarım ama.
Pembeli ve memeli.
O senin şeyin üstüne de çok güzel olur. <laughs>
Oh canım sevgilim.
Umarım inşallah bir şey diyeyim mi? En kötü cipsleri aldılar bence.
Ya kesinlikle tam birazdan tadım olarak geri dönüyorum.
Evet, başladım.
Evet arkadaşlar, e, Guguk Kuşları sahili terk ediyor.
Zeynep, Zeynep Kartaner ve ekibi.
Evet, ben Zeynep Karter bu arada.
Ee, fit check hemen.
Fit çek hemen.
Wow.
Yanmamak için çünkü ben e, geçen sene biraz Hindistan kaçağı gibi oldum.
Okay, şimdi benim.
O zaman Adrian'in harika kombinine bakar mısın? Şöyle farklı açılardan çekiyor, sana araba editi yapar.
Evet arkadaşlar, bu dört arkadaş beni bırakıp terk ettiler. Sorun değil, ben kameramanlıkla çok mutluyum.
Yapamıyorum.
Game, game start.
Apatı, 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 uh, uh-huh, uh-huh. Apatı, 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 uh, uh-huh, uh-huh. Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow.
Sen Kervan seni çekiyor.
Ay şeye başlamış pardon.
Selam. E, guys.
Hi guys.
<laughs> E, arkadaşlar demeyeceğiz. Öyle bir karar aldık.
Evet, ben verdim bu kararı.
Durun birazcık şöyle sileyim sizin.
Efsane, iğrenç. Bütün bütün hafızayı yiyorsun ya.
Hayır, en çok yani benim çekimimi beğen <laughs> Ay, beğeneceksiniz. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün denizden geldik. Sonra Ecrin Kervan, Efsar Şanal, Zeynep Kartaner, <laughs> Ecrin Karakoyun'un Aslı Aslandoğdu olmak üzere sırayla banyo yaptık.
Ya bu elbise bayağı güzelmiş. Çok beğendim. Tamam, sildim.
Şimdi sonra hepimiz şey yaptık. Kervan'ı e, Kervan'a
Ya bu fotoğrafa lütfen bakmayın.
Neden?
kıvırcık saç rutini uyguladık.
Çok güzel.
Güzel mi?
Şöyle saçıma.
Evet ve ben de onun sponsoruyum burada.
Kesinlikle Urban Care'e buradan teşekkür ediyoruz.
Ben de uyguladım ama saçım kurumuyor.
Bebeksiliğimizle oturuyoruz şimdi.
Asman olduğu için benim bomba saçı.
Al sen de kendinkileri hele.
Ha ha ha.
Kurumadı da ondan.
Aslı saçımı çöp dışarı atmak ister misin? Al.
Açam atamayız ki. Sinek var.
Yere düştü.
Ben atmıştım.
Nasıl attın?
Nasıl attın?
Aşağıdan. Ben akıllı bir insan olduğum için.
Efsane bu kuşlarından atılabilir mi?
Aa, bence Efsane silgiyi kırmış ve aşağısından atmış.
Ne ya?
Ayaklarımızı çekmiyor. Neden ayaklarımızı
Ay.
Ayak ayak fetişi olanlar olabilir, tamam mı?
çekiyorsun? Aslı gibi mesela.
Hayır, asla yok. Ben ayakları sevmiyorum.
Aslı bir şey söyleyeceğim. Gerçekten aramızda
Aramızda en çok ayak seven insan Aslı.
Hayır, gerçekten sevmiyorum yani.
evet en çok mesela hayır her fırsatta ayak göstermeye çalışıyor
Ay.
Değil mi ya?
mesela. Ben de mesela ayak
Gerçekten bu.
Hayır, mesela bu açtıktan sonra oldu. Asla sevmiyorum hala ama
Ya ben güzel çekiyorsun.
Gerçekten mi?
açtım yani bu korkuyu.
of bu açtım aşamıyorum ayağını, bize her şeyi yaptırdı.
Şöyle kervanım.
Şuna bakın şöyle.
Ne yaptırıyorum? Ben sadece size ayak gösterin diyorum.
İşte benim
Bana Zeynep geldiğinden beri pedikür yaptırdım diye beş yüz kere ayağını gösterdi.
Tamam, bu konuşmayı kapatıyorum.
Suçlusu ben miyim?
ama yani Zeynep'in ayak sevgi.
A few moments later.
Evet, bu kuşları Altınoluk'ta. Evet, çek bakalım beni de bir, ben de bir şöyle Bu da ben. Ee, çantamın reklamını yapıyorum. Hep Ayşe'den ee, çanta. Instagram'ı şuraya ekleyecek arkadaşımız. Evet, gel bakalım. Evet, şimdi Efsane Şanal Hanım bizi Elyon en güzel charmcısına götürüyor.
Hadi bakalım.
Hepimiz bilekliklerimizi gösterelim bakalım. Evet.
Benimki gerçekten mal gibi kaldı.
Nomination bize sponsor olacakmış. Öyle duyumlar aldık.
Çok güzel. Bütün charmları hepsi alacakmış diye duydum ben.
Bekliyoruz. Evet.
Ben de öyle duydum.
Boğaç çocuk Furkan değil mi?
Evet arkadaşlar, Guguk Kuşları gece sürtmesinde aya
Alacağım. Alacağım çok güzel bir tane.
Aa benim e, güç kaçtı.
aya bakın. Evet, o zaman benim de bir fit çek.
Oşo var mı?
Dur dur ya durun bir.
<laughs> Var. Tamam, o zaman
Dur bir
Ben elini
kesinlikle oradan
fit.
ben yaparım.
alacağım.
Aslı gerçekten sağır mısın?
Duymadım.
Gelin fit check yapacağım şimdi size.
Evet, ilk olarak Kervan.
Kamera burada her videoda sizi azarlıyor olabilirim.
Şöyle ben böyle marketsel kombin yaptım.
Bunu çok dikkate <laughs> almayın, tamam.
Şöyle bir. Bu kadardı.
Wow, baya güzel.
Yani.
Ya ben de biraz marketsel bir kombin yaptım.
Yuh ya, bir simsiyah ben kalmışım. Keşke beyaz şortumu
E Ben ma- ben market
Ben beyaz tişörtümün de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
giyseymişim. Aha.
Aa, beyaz şortun da çok güzel olur bence.
Beyaz şortumu mu giyip gelsem?
Hayır, bence buna bayağı güzel oldu. Ben marketsel yapmadım çünkü yani fotoğraf çekiniriz diye düşünmüştüm.
Ben de hiç e, yapmadım.
Ne yapmadı?
Yarın Marketsel kombin ama süslen.
Marketsel. Sen de marketsel yaptın mesela, haberin yok ama.
Ben de marketsel yaptım kesinlikle.
Ayrıca ne güzel çıktı.
Markete gidip sahilde içeceğiz.
Artık hepimizin charmları var.
Carlsberg alacağız.
Gösterin arkadaşlar.
Bu arada dünkü videomuzda bunu gösterdik zaten.
Ha gerçekten bir daha görün bana.
İşte al işte al işte bak.
Biz, biz o kadar mutluyuz ki charmlar için.
Evet, bu arada sponsorluğumuz Maybelline'i göstermeden geçemeyeceğim.
Yani o kadar. Dur, bu videonun da sponsoru Lifter Maybelline Gloss.
E, bitti biraz ama yani. <laughs> O kadar güzel ki yani.
Lifter Maybelline.
O kadar güzel. Alın. E, bunun yeni serisi de çıktı. Ben eski seriyi kullanıyorum hala.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar.
Bugün e, şöyle derin sulardayız.
Bugün çok kriminaliz. Çok kriminaliz yani. Şaka mı?
Derin sulardayız.
Evet.
Derin sularda yüzüyoruz. Yani e, şöyle.
Ee, şöyle fit check. Denizde fit check.
Check Spider-Man tişört sel.
Bu şekilde.
Böyle ayak shop. Çık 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 çık.
Korkunç ya mesela başımıza bir şey gelirse.
<laughs> Gelmez.
Burada da arkadaşlarımız oturuyor şuradalar.
Ecrin beni neden etiketlemedin?
Ay, etiketliyorum hemen. Evet, bu şekilde. Bay bay.
Guguk kuşları iyi geceler diler.
Guguk kuşlarından iyi geceler. Bu da kapanış videosu.
A few moments later.
Gıda gıdi gıda gıda go. I'll be married a long time ago.
Evet.
Then where you come from? Then where you go?
Grubumuzun benden sonraki TikToker'ları.
Then where you come from? Then where you go? Gıda gıdi gıda gıda go.
Bu ne?
I'll be married a long time ago.
Evet. E, bu geceye on üzerinden puan vermenizi istiyorum.
On. On. Hepinize çok teşekkür
Ben sekiz vereceğim çünkü hala bir şeyleri maalesef halledemedim ve bu halledemeyeceğim bir şey.
Yani zaten hepsinin bir gecede olması biraz zordu. O yüzden yani.
Yani bu ekstra terapisel olmuş.
Ben bu arada bir dokuz falan veriyorum. Tam on değil. Ay pardon. Hiç korku. Annenden kesin bütün gece uyuyamadım.
Vallahi.
Biraz manzara fit çek. Evet arkadaşlar.
Evet. Mahşerin Mahşerin beş altı sana.
Şurada denize giriyoruz. Ben çok kötü tipim var. Ben kendimi kendim.
Tamam biz ben sence şu an nasılım?
O zaman biz T M'cileri bir çek. Ya şu salak kervanı.
Ay T M.
Başlamıyor.
Saattir Zeynep.
Evet, heh, başlamış.
beş saat önce görüntü atmışsın sen.
Yok, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Ne diyecektik hatırlamıyorum.
Gün batımı, gün sonu doğdu.
Ya güneş, güneş o kadar güzel ki ama yani o kadar kötü ki aslında. Heh, heh.
Ama bak şöyle ışık. Güneş.
Doğuyor yani. Şu an bir
Heh.
İşte aman güneş var
kadın doğum
Şöyle
işte, boş verin.
Güneş gözlerimizi kamaştırıyor.
güneş, biz, biz, Aslanım.
Kimin telefonu?
Aslında tabii ki de. Aslında yazık telefonu.
Merhaba.
<laughs> Seninkinden gerçekten iyiymiş bu arada.
Aa, neresi be? Ben
Gayet iyi.
Sen benim telefonuma kurban ol.
kesinlikle Yani insanlar sizin bu iğrenç sohbetlerinizi dinlemek istemiyor olabilir o yüzden.
Olduğunu düşünüyorum.
Evet ya. O zaman ben de bir bilmece sormak istiyorum.
Vibe'ına sokayım. Benim de iPhone on beş vibe'ım var ama iPhone on beşim yok yani.
Sus artık.
Pazardan aldım bir tane, eve geldim iki tane.
Meme, boobs.
Çorap.
<laughs>
Çorap mı? Cevap. O zaman ben de size bir şey sormak istiyorum.
Evet, doğru cevap. <laughs> Aslı Kartaner bildi söyleyeyim.
Limonun yarısı kaç?
yirmi beş. Ben eşyalarımı onun içine koyayım, sana vereceğim, dur.
Evet. E, evden ayrıldığımız için şu an üzüntüden şuramda sivilce çıktı.
Şunu da koy.
Benim de tam şuramda çıktı.
E, üzüntüden şu an.
Benim lelo saçlarıma bakın.
Yukarıdan koy be.
Oo, yaz kızı.
Ay benim mayomu, benim efsane bikininin altı. Bir de benim mayomu verir misiniz?
Efsane bikinisinin altını okutacağız Balıkesir'e dönünce. Efsane kaç liraya okutursun?
Akıttın mı bro?
Kaç liraya okutursun diyorum. Ekrana bakıyor yani. Galiba biraz uçuk bir fiyat.
Bu çoraplar kimin? Bak yerde hepsi kalmış, senin galiba.
Benim değil.
Yok artık. Bütün çoraplar benim mi?
Nike çorap bir tek sen, ben hiç Nike çorap getirmedim.
Gerçekten. Ben valla elli, elli üç, üç, beş tane.
Evet, bu kaldığımız odanın bence bir şey olması gerekiyordu yani, bir anı olarak. Muhteşem dolap ve sonrasında benim uyuduğum dünyanın en klostrofobik yeri yani, direkt başım değecek yani. Sonra merdivenlerden çıktı hop. Dünya en dağınık insanı.
Ne?
Ha?
Oh my god.
Ece nene yani.
Topluyorum işte. En azından hepsi bu kendi yatağıma
Tamam. Şurada Ece'nin harcısı var. Benim Kıvanç nerede? Benim Kıvanç da burada.
Ben bunu beyaz ayakkabıları giyiyorum değil mi?
Şık şık şık. Sonra işte burada yatakları var.
Yo, maviler çok güzel olur.
Burada da Aslıcığımız yatıyor. Çok fazla yatak. Burada da Aslıcığımız var.
Beyazlar ne? Bilekli olanlar mı? Bakayım ben.
Aslı'nın yatağı yine dağınık.
Yok be, bilekli bunlar
En toplu benim.
Bilek belli olmuyor ki bileği olmuyor.
paçası uzun.
Burada boş boş eşyalar, burada çamaşırlar, burada e, takılarımızı koyduğumuz yer. Buradan gittiğimizde de hop çift kişilik sevgili ve aşk yatağı. Burada da Ecrin'le kervan yatıyor. Burada böyle çok güzel kapı detayları var gerçekten. Harika ya, buranın dokusu falan. Aslı azdım ben bu duvarlara şu an. Evet, Malker... Aa, biz bugün Malker'le matching olduk.
Efsa, bu dün geçen gün kırmızı pembeliği takmak ister misin?
Bu kadardır.
Yani eşyalarımı... Evet, Guguk Kuşları tatil son günü vlog.
Ev sahipleri.
Ayakkabı çek. Bu arada ben de yüz yıldır bu ayakkabıları giyiyorum ha. Boş bu.
Şöyle.
Bakın şunu.
El yirmi sekiz bavul.
Yüz yıl önce doğdu
Bak ayakkabı
Evet.
şanlı.
yırtılmış ya. Bu ayakkabıları ben şaka mı?
Yıllar önceydi.
Daha yeni aldım.
Hmm, şöyle bir ev.
Çok sinirliyim ben bu ayakkabılara karşı.
Şöyle bir veranda bir fit check yapalım.
Bu kadar çabuk yok olmaları. Zaten giymeye korkuyordum ben bu ayakkabıları.
Arkadaşlar bence tatil harikaydı. Ben çok beğendim ama yani bazı teknik pişman sorunu vardı yani hani.
Diyor. Göstereyim mi yapacağım? Tek gönderseler temiz temiz.
Şöyle bakın manzara fit check. Oha. Oha, telefonum çok güzel çekti bir yere.
Beni de çeksin.
Wow. Aa, delikanlı. Bye.
Evet, Guguk Kuşları A V M'de mahsur kaldı.
Hmm.
Evet, Billie Eilish çalıyor şu an. Hemen kaç çıkmamız lazım yani.
Şu Brezilya şeyleri var ya.
Evet.
Klip çekiyordum sana.
Evet.
Onu, onu giyen orası değil mi?
Brezilya croplarını mı?
Evet.
Canı isteyen giyer ya. Olmuş ne alakası var?
Güzel duruyor ama hep öyle insanlar giydiği için
Yo mesela TikTok'taki kıvırcık bomba arada giyiyor ve kız bence orospu değil, ben o kızı çok beğeniyorum. O kıza ben aşığım, inşallah o kızla bir, bir gün sevgili olurum.
ha? Brezilya, Brezilya'dan sarı yeşil crop. Ama yani şimdi
Geldik.
아파트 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 어 어허 어허 아파트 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 어 어허 어허 Kissy face, kissy.